Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Koç burcu takipçileri ve onların yakınları. Eğer hayatınıza bir Koç burcu erkeğini dahil etmeyi düşünüyorsanız bu videomda sizlere Koç burcu erkeği aile hayatından bahsedeceğim. Onun evini anlatacağım. E, ailesine karşı nasıl, özellikle çocuklarına karşı ne, ne şekilde tavır takınıyor, bunlardan bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar için bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız burcunuzla ilgili daha önce yapmış olduğum tüm paylaşımlara buradan erişim sağlayabilirsiniz. Son dönemde Koç burcu ile ilgili bayağı bir fazla paylaşım yaptım. Koç burcu ile ilgili tüm paylaşımları da burada bulabilirsiniz. Şimdi Koç burcu erkeği aile hayatı söz konusu olduğunda Koç burcu erkeğinin özellikleri arasında onun bir ev insanı olmadığını belirtmemiz gerekir. Bu nedenle Koç burcu erkeği misafirperver değildir. Yaşam alanının rahatlığından da söz edemeyiz. Bu durum Koç burcu erkeğinin işine yarar ve her şeyi kendi istediği gibi düzenler. Ama bir başkasının arzuları için taviz vermeyeceğini de unutmamalıyız. Masada tek bir sandalye, çünkü kendi sadece yemek yiyecek, ya da koltukta veya yatağın üzerinde tek bir yastık bulunabilir çünkü sadece kendi oturacak ya da kendi yatacak. Bunun nedeni Koç burcu erkeğinin diğer insanları düşünmüyor olması değildir. Sadece evi paylaşılacak bir yer e, olarak ve hatta çok fazla zaman geçirmek istedikleri bir yer olarak düşünmemesinden kaynaklanmaktadır. Ona göre önce e, ona göre evde yapılacak heyecan verici şeyler yoktur. Onlar dünyayı görmek isterler. Ev dinlenmek, kıyafetleri değiştirmek ve belki de samanların arasında yuvarlanmak için olması gereken bir yerdir. Bu nedenle bir Koç burcu erkeğiyle birlikteyseniz sizin evinize daha sık gelmek istediğini görebilirsiniz. Çünkü kendi evi dağınıktır, pistir. E, iki kişinin birlikte yaşamasına uygun olmayabilir. Hatta bir Koç burcu erkeğiyle aynı evi paylaşmadığınız sürece onun evini hiç görmeyebilirsiniz bile. Eğer bu adamın evine giderseniz de sıkılıp başka bir şey yapmaya başladığı için yarım bıraktığı bulaşıkları yıkayabilirsiniz. Makineden çıkardığı ya da çıkarmadığı ama asmadığı ıslak çamaşırları küflenmeye başladığına bile tanık olabilirsiniz arkadaşlar. Koç burcu erkeği bir göreve büyük bir coşkuyla başlar ancak çoğu zaman ilk işi tamamlanmadan yapması gereken yeni bir iş olduğu için dikkati dağılır ve hemen o işe geçebilir. Dolayısıyla bulaşıkları yarım kalır ya da işte e, çamaşırlarını asmaz gibi gibi. Koç burcu erkeği aile hayatı onun bir baba olduğunu düşündüğümüzde çocuklarını kahkaha krizlerine sokabilir. Çünkü kendi de gülmeyi sever.
Her yaştan çocuğu mutlu etmek için içindeki palyaçoyu serbest bırakmaktan mutluluk duyar. Bebeğini tekrar yakalamak için havaya fırlatan, ona yüzme öğretmek için onu havuza atan bir babadır. Bu da muhtemelen güvenlik bilincine sahip olması dolayısıyla riskten kaçınan insanları üzer. Şimdi eğer Koç burcu kadınıysanız, hayatınıza Koç burcu bir erkeği dahil etmeyi ve o adamdan bir çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız, bu adam bebeğinizi havaya fırlatıp e, sonra tutmaya çalışabilir. Bu yüzden kavga edebilirsiniz eğer güvenlik sizin için önemliyse. Ya da hiç yüzme bilmeyen bir çocuğu sadece yüzme öğrensin diye havuza fırlatabilir. E, çünkü kendi maceracıdır e, ve risk almaktan kaçınmadığı için aynı şeyleri çocuğuna da yapmak isteyecektir. Bu nedenle problem yaşayabilirsiniz. Yine eğer evine bağlı bir kadınsanız, e, mesela atıyorum şimdi ben yengeç burcuyum. E, Koç burcu erkeği evde durmayı sevmez, yengeç burcu erkeği kadını evini sever. Bir yengeç burcu kadını ile Koç burcu erkeğini bir arada düşünemezsiniz bu anlamda. E, temizliğinize çok düşkünseniz ya da çok derli toplu olmayı seviyorsanız yine bir Koç burcu erkeği size göre olmayacaktır. Ya da tüm işleri sizin üzerinize atacaktır. Bir başlar şöyle, ben bunu yaparım der, sizin hiç yapmayı düşünmediğiniz bir şeydir. O elini atar, başlar, sonra yarım bırakır, onu da siz yapmak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla birkaç kere düşünün, ondan sonra bu kişiyle birlikte olun derim ben size. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.